Block Hunt oynuyoruz. Yani Block Hunt dediğim diğer ismiyle Hide and Seek. Diğer adıyla da saklambaç. Yani daha doğrusu saklambaç oynuyoruz. Türkçesi saklambaç. Ha, senin yüzünden yere düştüm. Şu an bekleme yerindeyiz. Birkaç dakika falan kaldı lan. Ne yapıyorsunuz orada ya? <laughs> Ya. Lan. Bonus çıktı lan ona. Bunlar varken. Çıksana. Arkadaşlar hoop çekebilirim. 12 kişi olması lazım başlaması için. Bir kişi daha gelsin. 30 saniye sonra başlıyor arkadaşlar. Lan arkamda. Lan hanginiz yaptınız onu? Ben buraya kadar tamam. Sen de tamam. Hadi çık. Başlıyoruz. Ben neymişim kontrol etmek için. Hangi bloğum? Altın blok. Hemen şöyle bir yere saklanayım. Güzel bir koydu bir yere. Bunları da görmesin. Altın bloğum ben. Şunu da kapatayım. Altın blok olduğumu biliyorum çünkü. Nasıl bir alt kata ineceğim ben? Ben bir alt kata inmek istiyorum. Çık git. Heh, buldu yerini. Puhaha. Geldiniz bana. Ben de şuraya saklanayım. Arkadaşlar solid blok deyince blok yapıştı demek. Ve başladık. 8 blok var. 2 hunters var.
Arkadaşlar Hunter'lar bizi bulmaya çalışıyor. Onlar ebe diyebiliriz onlara. Hani biz saklanıyoruz, onlar ebe oluyor. Normal saklambaç gibi. Bu da Minecraft versiyonu. Biz böyle saklanıyoruz. Onlar da elimde sadece taş kılıç oluyor. Onlar Hunters'lar da bize bulmak için yani bize vuruyorlar, buluyorlar. Vuruyorlar. Bizi yakalanıyoruz. Onlar da full demir set ve diamond kılıçla başlıyorlar. Şu an bir Hunters var. Şurada bir blok çıktı. Lan iki Hunters var. Birazdan görürsünüz Hunters'ları. 3 Hunters. 3 Hunters da burada. Arkadaşlar Hunters. Daha demin önümden geçti. Lan beni nasıl görmezler? Ha? Bakayım kaç dakika. 4,5 dakika olacak birazdan. Gelin. Ben de şöyle bir mute çekeyim de. Mute. Hah, mute çektik. Bak bir Hunters orada dolaşıyor. Şu alt katta. Şimdi yukarı çıkıyor merdivenlerden. Aha, gördü. Hah, öldürdü ya. Az. Olmadı lan. Lan. Oha. Önümden geçiyor, yakalamıyor beni. Olaya bak. Yuh, yuh, yuh. Etrafım ebelerle dolu. Etrafım ebelerle dolu. Ya. Lan öldüm lan. Neyse. Öldüreceğim onları ben. Bunlar ne? Dur düzelteyim şunları. Neyse. Ben alt kata iniyorum. Nerede bunlar? Nerede ki bunlar? Neredesiniz siz? Çık çık çık. Ben zaten onu görmüştüm saklanırken. O yüzden öldürdüm. Pohahaha. Altı. Bak.
Ha? Bir blok kalmış. Bir blok. O bir blok da blok da. O bir blok da blok da. Oha. Ok nereden geldi? Lan. Ne? Kittir kesin o. Elimde ok var. Şöyle bunları böyle iyice gezdirelim. Bunlar çıkamazlar zaten. Çünkü bir bloklar yani blok. Arkadaşlar ikinci partıda gireceğim. Ben alt kata iniyorum. Şuna da vurmuyor ki. Zaten Hunter. Şu an ben bir ebeyim. Ebe oldum. Lan bir blok var. Oha. 5 Hunter'sız bir bloğu bulamıyoruz la. Değil. Ben en üst kata çıkayım en iyisi. En üst katta çıkarsam güzel olacak. Lan. Çıkamıyoruz mu? Alt katta nereden bileceğiniz? Siz giremezsiniz. Sen de değilsin. Sen de, sen de, sen de değilsin işte. Lan o son blok ben öldürmek istiyorum. You found. No, ne olmuş? You found. Allah Allah. You found diyor da bir şey bir şey diyor. Bir şey bir şey diyor işte. Anlamadım gitti. Neyse devam edelim yolumuza. Arkadaşlar bu part bitti. İkinci parta gideceğiz.
Yani 12 kişi olsun. 30 saniye başlasın. Ben bir kişi daha geçsin ne olur. 30 seconds başladı. 30 saniye sonra başlayacağız. Şimdi burası bekleme yeri. Buna basarsan logoya gidersin. Bunlar da kitler. Bunlar da 30 saniye. Neymişim? Lan ben niye demir setle niye ben demir setle başladım? Herhalde bug fix'tir. Neyse boşver. O sonra gider kendi kendine. Çünkü yani buraya mı? Ben şuraya dolayım. Hemen de şuraya kapatayım. Dıdıdıdım. Lan gitsene önümden. Lan git. Oha ya. Pıs. Eyvah eyvah. Bak bug'a girdim. Lan ne yazıyorum ben? Uydurdum kafadan. Görme beni. Görme beni. Aa çıktı. Görme beni. Görme beni. Görme beni. Of. Küfür ediyorum ya. Neden küfür ediyorum ya?
Ya olayı anlamamışım ben. Bu benim bak. Bak doğduğum için kalmış bu böyle. Lan çık. Ne? Bak bu bendim. Bakta kalmışım bize. Abi beni nasıl görüyorlar ya? Yoklar burada. 4 dakika 3 dakika kalmış. Bak fix. Ne? Hadi be. Ya üzerimde bu var tabii. 2 blok kalmışız ve 2 dakika kalmış.
Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Zaten 2 dakika sonra oyun bitecek. Tekrar lobiye döneceğiz. Bir sonraki bölümde hepinize bay bay. Kendinize iyi bakın. Bundan bir video sonra bundan bir yani bu videodan sonra TNT Run gelecek. Onu da anlatacağım size. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.